Arkadaşlar merhabalar. Üzerimde gördüğünüz bu bebe mavisi salaş bluzun yapımını bugün e, sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada yorum ve destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Bu yüzden kanalıma abone olup bol bol yorum yapıp bana fikirler verirseniz çok mutlu olurum. Şimdi lafı çok uzatmadan hemen bluzumun yapımına geçiyorum. Öncelikle altmış beşe altmış beşe kare iki tane parçam var. Bunları iki kenarından düz dikişle birleştirerek dikim işlemine başlıyorum. Evet, yan dikişlerini diktim. Şimdi şöyle katlıyorum. Tam orta noktayı bulmak için katlıyorum. Buradan yaka açacağız arkadaşlar. Bu yakayı açmak için ben tişörtümün birini kullanacağım. İlk önce arka yakayı açıyoruz. Buradan dümdüz kesiyorum. Şimdi arzu ettiğim bir tane tarafı aldım. Şöyle dikişlerimi orta noktasına getirdim. Yani şöyle açmış oldum. Dikiş ortada kaldı ki ön yakamı açarken daha rahat hareket edeyim. Tişörtümün yine ön tarafını katladım. Şöyle koydum. Yani ben göz kararı açıyorum. Siz istediğiniz gibi açabilirsiniz. Evet, şöyle yakayı da açmış olduk. Evet, şimdi kollarını yapacağım için şöyle küçük dikdörtgen parçalar kestim. Bu da benim kolumun uzunluğuna, yani çok ince kolum. Bir de kumaşım hafif esnek bir kumaş. O yüzden hata yapmaktan da korkmadım açıkçası. Şurası şöyle yirmi beş santim. Uzunlamasına da yirmi santim. Şimdi bunları alıyorum. Şimdi kolu kapattık. Nereye takacağız diyorsunuz muhtemelen. Değişik bir kol dizaynı yapacağız. Şimdi şöyle dikişi orta yere gelecek şekilde koyuyorum.
Geniş olan kısmı, kumaşlarım orta noktasını bunun da belirledim. Şöyle kolumu tam buraya yerleştirdim. İğnelediğim yerden dikiyorum. İki tarafa da aynı işlemi uyguluyorum. Yani kolu şuraya iğnelemiş oldum arkadaşlar. Bakın. Kolu şöyle takmış oldum. Yani açtığım zaman kollar böyle yukarıya doğru bakıyor olacak. İki tarafı da yapıyorum. Dikiyorum ve geliyorum. Evet, kollarını diktikten sonra da böyle bir görünüm oluyor. Sanki teslim ol der gibi böyle kollar yukarıya kalkmış gibi gözüküyor. Ve şöyle buradan şu yaka kısmına kadar şöyle ve yakayı kapatmadan burayı atlayıp burayı da böyle dikip kollarımı ve omuz kısmımı aynı anda birleştirmiş oluyorum. Evet, yaka ve kol kısımlarını birleştirdikten sonra da bu şekilde gözüküyor. Daha sonra yaka pervazı için şöyle dikdörtgen bir parça kesip iki ucunu birleştirdiğim şöyle bir şeritim var. Bunu kendi içinde şöyle ikiye katlıyorum. Dikiş olan kısmı en arka orta noktayı belirleyip dışarıdan iğneliyorum. Aynı şekilde tam karşı noktasını ön ortaya iğneliyorum. Şöyle yakanın etrafına gördüğünüz gibi yedire yedire pervazı yerleştirdim. Şimdi tam şu çizgilerden şöyle kenar noktalarından dikerek pervazımı birleştiriyorum. Evet, yaka pervazımı da diktikten sonra böyle gözüküyor. Şimdi buradan şöyle dikmiştik hatırlarsanız. Bunu böyle içe alıyoruz ve tam dikişlerin bittiği yerden incecik düz dikişle e, bastırarak dikiyorum ve ardından kol uçlarını ve etek uçlarını şöyle etek ucunu da göstereyim. Şöyle incecik ikiye katlayaraktan düz dikişle dikip temizliyorum ve bluzum giymeye hazır oluyor. Tüm dikişlerim bittikten sonra bluzum böyle görünüyor. Hemen detayları inceliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yaka detayları şöyle.
Umarım beğenmişsinizdir. Ee, lütfen kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.